Sevgili izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz, herkese selamın aleyküm. Sizi daha fazla bekletmeden bugünkü haberimize geçelim. ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, A A muhabirine, radar soğurucu teknolojiler ve düşük görünürlük konusunda yaptıkları çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulundu. Milli platformlar ASELSAN ile görünmez oluyor. ASELSAN tarafından geliştirilen radar soğurucu malzemenin insansız hava aracının saçılım merkezlerine uygulanmasıyla radar kesit alanı değeri binde birine düşürülebildi. Görgün, söz konusu yeteneklerin, milli muharip uçakın tasarım aşamasından başlayarak kullanıldığına dikkati çekti. Bu alanda NATO'da yürütülen çalışmalara ilişkin de bilgiler veren Görgün, az sayıda ülkenin sahip olduğu yeteneklerin bir araya getirildiği bir çalışma grubu oluşturulduğunu aktardı. ASELSAN'ın da bu çalışma grubuna destek verdiğini ifade eden Görgün, bu çalışma grubunda da yetkinliğimiz ve yeteneğimiz biliniyor. Bu alanda derinlemesine bilgiyle, malzeme biliminden başlayan ve bunu analiz etme yeteneği ile kazanılmış bir tecrübeyle çalışma grubunda yer alıyoruz, dedi. Görgün, söz konusu yeteneklerin, milli muharip uçakın tasarım aşamasından başlayarak kullanıldığına dikkati çekerek, çünkü platformun belki yapısal yüzeyinde bir takım değişikliklere ihtiyacı olması gerekecek veya yapısal yüzeyi tamam, oraya ne uygulanacak, hangi malzeme uygulanacak? Çünkü malzemeyi uyguladığınızda, birkaç kat sürmeniz gereken boya, bir ağırlık ve bütçeleri de var bunların. Birlikte optimize edilmesi gereken çalışmalar. Yerli milli platformlar için ASELSAN olarak sorumluluk alıyoruz, diye konuştu. Haberimiz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.